Ne?
Günaydın aşkım. Şuna bak, beni korkutmak için ne almış? Hı. Hayalete duyarlı robot köpek. Oy zavallı köpekçik. Kim bilir gerçek bir köpek olmayı ne kadar da istiyordur. Dur bakalım, bu hayalini gerçekleştireyim bari.
Ay, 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 ne oluyor be? Ne oldu benim anti hortlak programlı robot köpeğime?
Onu gerçek köpeğe dönüştürdüm canım.
Hoş, hoş lan, hoş lan, hoş. Ruhsar, alsana lan şu, şuradan.
Aa, bırak hayvan sevinsin biraz aşkım ya. Ne güzel robotluktan kurtulup hayvan kanlı canlı oldu.
İyi de robotken kimseyi ısırıp kuduz yapma ihtimali yoktu. Hoş lan, hoş. Hoş be, hoşsana lan.
Yıllarda biliyorsunuz e, Natasha gündemdeydi.
Kızım, sabah sabah rüyanda mı gördün televizyonu? Allah Allah!
Ay anne ne var? Sabah glikozlarına bakıyorum.
Sabah glukozlarıymış. Bir tarafta sabah horoz şekerleri, öbür tarafta sabah pamuk helvaları. Acaba ne yapsam da abimi bir an önce evlendirsem diye düşündüğün yok ki.
Diyorsun. Ama abim evlenmeyi düşünmedikten sonra bizim düşünmemizde bir şey olacağı yok.
Evet, hiçbir şey olacağı yok. Ama vazgeçmek de yok. Reyhan, nerede kaldı kızım şu portakal suları?
Evet, portakalları bir güzel sıktım.
Aa.
E nerede hani portakalların suyu?
Ya onları lavaboya döktüm.
Aa. E, niye portakal sularını lavaboya döktün Reyhancığım?
Ya, çünkü e, bunların vitaminleri kabuklarında ya. E, o yüzden kabuklarını getirdim, sularını lavaboya döktüm. <laughs> Çok akıllıyım değil mi?
Tövbe yarabbim, tövbe tövbe tövbe. Gitti güzelim portakalların suyu.
Ya, niye öyle diyorsunuz Menkıbe Hanım teyze? Mesela portakal suyunun üzerine şu şekilde bir yağ sürebilir miydiniz ha?
Hasbinallah ve nimel vekil.
İyi günler sayın seyirciler. İzmir'in Bornova semtinde on sekiz yaşından küçük bir kızın şikayeti üzerine yakalanan Yaşar Dürük isimli genç tutuklandı. on sekiz yaşından küçük bir kızı
Ay bu ne ya? Değiştirelim şunu.
Dur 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 dur.
alıkoymaktan tutuklanan Yaşar Dürük isimli genç kendisini şikayet eden kızla evlenerek cezaevinden o şekilde çıkabildi.
Bırak kalsın o.
Şimdi bu haberle ilgili görüntülerimizi izliyoruz.
Bu iş tamamdır kızlar.
Allah Allah! Hangi iş tamam anne, ben anlamadım.
E hangi iş olacak canım? Tabii ki abinin evlenme işi.
Diyorsun. Ee, peki bunca yılın kronik müzmin bekarı abimi nasıl evlendirmeyi düşünüyorsun anne?
Hah, işte tıpkı bu haberdeki gibi. on sekiz yaşından küçük bir gelin adayı gidip Mazhar beni kirletti diye şikayet edecek.
Yuh! Hemen mahkemeye gidip yaşımı altı yaş küçültüreyim ha?
Hadi canım sen de salak, öyle olmaz.
Niye öyle olmuyor ama?
Mahkemeyle küçültülmüş yaş kabul edilmez. Gerçek yaşın on sekizden küçük olması lazım. Anladın mı?
Evet, maalesef öyle Reyhancığım. Senin dediğin gibi olsaydı elli yaşındakiler mahkemeyle yaşlarını kırk beş yaş küçültür, baleye başlarlardı.
Hadi bakalım kızlar. Plan hazır olduğuna göre hemen işe koyulalım. Ne demişler? Hayırlı işler fazla bekletmeye gelmez.
Hayırlı işler fazla bekletmeye gelmez.
Hadi bakalım kalkın ya.
Hadi gidelim. Durmayalım.
İlk defa bir sabah <laughs> beni uyandırdığın için sana kızmıyorum çünkü ajansta çok önemli bir işim var bu sabah.
Ne işiymiş bu önemli iş aşkım?
Ee, şey, yani şey Ginger, asrın buluşu. Bu Ginger'ın Türkiye mümessili bütün reklam tanıtım hizmetlerini bizim yapmamızı istiyor. Düşünebiliyor musun? Asrın buluşu olan şeyin tanıtımını biz yapacağız.
Ya acaba ben de öbür taraftan buraya geliş gidişlerimde şeyi mi kullansam? Ne dersin aşkım?
Oo evet, şey güzel şeydir ya. <laughs> Güzel bir alettir yani. Bin gitsin. <laughs>
Bana bak! Sen uygunsuz durumdaki elin kadınlarına bakmaya utanmıyor musun ha?
Tamam, bağırıp durma kulağımın dibinde Allah aşkına. Ben öyle kimseye bakmış falan değilim canım.
Hadi oradan yalancı! Tatyana'ya Nuri Alço gibi baktığını görmediğimi mi sanıyorsun?
Yok canım, daha neler. Sana öyle gelmiştir. Ruhsar saçmalama. Bu resmen at gözlüğü be.
Aslında sana eşek gözlüğü yapmam gerekiyordu canım ama maalesef öyle bir gözlük yok.
Çok ayıp ediyorsun ama ha. E, ne yani? Sen bana güvenmiyor musun?
Anlaşılan sen gözlerine söz geçiremiyorsun aşkım.
Oh, şşt, hop! Makinist ne oluyor ya?
Film bitti canım. Bana bak, sana öyle bir sihir yaparım ki baktığın bütün işleri erkek olarak görürsün vallahi.
Nasıl yani?
İşte böyle yani.
Aman Allah'ım, bu, bu Tatyana mı?
Şş, hop. Akşama ne istersin icabında? Karnıyarık yapayım mı ha?
Ruhsar, Ruhsar ne yaptın zavallıya? Çabuk tekrar kadın yap onu.
Ay aşk olsun hayatım, bence böyle daha iyi oldu vallahi. Sadece gece yatarken yatak odasının kapısını kilitlersin, olur biter.
Maşallah. Sen de cillop gibi parlakmışsın be Mazhar.
Tatyana saçma sapan konuşma ve kendine gel. Titre ve özüne dön. Ruhsar, Tatyana'yı derhal eski haline getirmezsen vallahi gider mezarına su kabağı ekerim ha.
Ha, ama benim mezarım sulu değil ki.
Merak etme, bol bol sularım. Önce birhaneye, sonra senin mezarına.
Aman iyi tamam, düzelteyim bari.
E, ne oldu bana?
Oh be, herkes kendi orijinal haliyle çok daha güzelmiş.
Ben şimdi açıyorum kapıyı. Mütih Bey.
Merhaba.
Kanka.
Kanka hadi işe geç kalıyoruz. Oğlum unuttun mu? Bugün Ginger'ın tanıtımını yapacağız.
Tamam kanka, hemen geliyorum.
Aşkım, çabuk gitmeniz için trafiği düzeltmemi ister misin?
Aa, çok iyi olur be Ruhsar, valla.
Hmm, kusura bakma aşkım ama benim gibi yüz hayalet bir araya gelse yine de bu trafiği düzeltemez. Böylelikle toplumsal mesajımızı da vermiş olduk.
Ya hadi be kanka, bırak artık kendi kendine konuşmayı da çıkalım.
Tamam tamam geldim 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 hadi. Hadi yürü çabuk.
Şimdi benim anlamadığım, Mazhar Bey on sekiz yaşından küçük birisiyle evlendiği zaman ben ne olacağım ha? Söyler misiniz ha? Ha? Ne olacağım ha?
Reyhan, biraz anlayışlı ol kızım. Eğer sen on sekiz yaşından küçük olsaydın bu işi seninle yapardık. Ama sen yirmi dördündesin.
Ne yani? Bir erkek tarafından sadece on sekiz yaşındakilerden küçük olanlar mı kirletilme hakkına sahip? Benim gibi yirmi dört yaşındakilerin kirletilmeye hakkı yok mu yani?
Diyorsun. Maalesef yok Reyhancığım. Çünkü yasalar gereği bir insan on sekiz yaşına girdiği günden itibaren aklı başına gelmiş kabul edilir.
Ya peki o zaman, şimdi benim yaşım yirmi dört, tamam mı? Sizce benim aklım başımda mı? Ha? Aklım başımda mı? Alın değil işte.
Reyhan, sen artık keser misin?
Evet Reyhan, ya sus ya da seni yıllık iznini kullanman için e, Tora Bora dağlarına gönderelim. He?
Merhaba, iyi günler.
Ha, iyi günler kızım, buyur. Buyur, hoş geldin.
Şey, ben evlenmek istiyorum.
Aa, yaşın kaç senin güzelim?
on yedi.
Aa, bu yaşta evlenmek mi istiyorsun?
Evet. Çünkü ailemin yanında çok mutsuzum. Bu yüzden de mutlu bir aile kurmak istiyorum.
Bravo, çok iyi bir karar vermişsin kızım. Adın nedir senin bakayım?
Benim adım Çıtırcık Efendim.
Bak Çıtırcık kızım, benim psikolojik sorunu olan bir oğlum var. Doktor iyileşmesi için mutlaka evlenmesi gerektiğini söylüyor ama maalesef benim hasta oğlum bir türlü evlenmek istemiyor.
Aa, sizin Mazhar dışında bir oğlunuz daha mı var Menkıbe Hanım teyze? Aşk olsun, bari beni onunla evlendirseydiniz.
Reyhan, e, susar mısın hayatım?
Ne diyordum ha? Sen şimdi karakola gidip bu Mazhar ismindeki oğlumu beni kirletti diye şikayet edeceksin. Böylece e, kanunlar zorla da olsa sizi evlendirecek. Anlaştık mı Çıtırcık Hanım kızım?
Olur, anlaştık.
Heh, güzel. O halde sen şimdi hemen karakola git ve Generation Ajans'ta çalışan Mazhar Mahmudoğlu'nu şikayet et.
Peki efendim.
<laughs> Hey be, ne şans! Özgür oğlanı ararken Tarkan'a rastlamış özgür kız gibi ballıyım.
Ben de gölde gezerken penguene rastlamış bahtsız kutup armutu gibiyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El